Ana onu nasıl anlatacağım?
İyi.
Havaya atmak.
Evet onunla ilgili bir şey devam.
Havaya atmak.
He.
Nerede?
Ee, sıçramak, sıçramak.
Devam edin ne?
Devam.
Sıçramak.
Devam.
Ana anne devam etsene.
Havaya uçmak, uçmak.
O. Şöyle bir göstersene anne şeklini nasıl bir şey olduğunu şeklini biraz elinle.
Kas yapmak, spor. Spor yapmak. Kas.
Hayır.
Halter.
Hayır.
Babaanne spor yapıyorum işte.
Devam et bak türet diyorum. Z- Ne yapıyor şimdi anneanne?
Spor yapıyor.
Önce böyle yapıyor.
Kas yapıyor.
Önce- Ha?
Zıplayarak spor yapmak.
Evet ne? Nerede yapılır onun işte türet işte.
Spor salonu.
Trambolin. Evet.
Ha bildin.
Ne?
Ya bu ne alaka? Bu ne alaka?
Ha. Ee?
Ne alaka bu?
Oğlum onun üstüne çıktığında zıplamak mı?
Babaanne. Babaanne. Şöyle zıplamak.
Zıplayın.
Ee? Hı?
Ee öyle hoplayamam ben canım. <laughs> Ben kalktım yine de size yaptım.
Hadi tamam.
Olur mu?